Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Ee, biliyorsunuz uzun bir araştırma yaptım ve en sonunda nihayetinde e, almaya karar verdim. Şimdi e, airfryer hangisini alalım? üç buçuk litre mi alalım? E, kaç alalım? X X large mı alalım derken yani bir nokta dört kilogram olan X X large, yani bu altıdan fazlaymış. altı litreden fazla, yedi buçuk litre sanırım.
Belgisi.
Evet, e, bunu almaya karar verdim. Paraya kıy dedim yani, madem alacaksın bir şey, doğru düz bir şey alalım dedik. Kutu açılımıyla başlıyor serüvenimiz. Daha sonra kullanımın detaylarını, her bütün sorularınızı e, yanıtlayacağım bu videoda arkadaşlar. Önce kutudan ürünü çıkaralım, bir görelim bir. Evet arkadaşlar, ilk patates, dondurulmuş patates de bir denemek istiyorum ben. Şimdi mutfağa da götürmeden hemen böyle bir deneyelim dedik. Şimdi burada patates, e, bu neydi? Şu tavuk, evet, e, et, balık, burada da e, kek ayarı var. Bir saniye. Şimdi yaptık. Basıyoruz. <laughs> Ne yapacağız acaba? Bakıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, e, çözdüm. Şimdi ilk önce derecesini yaptık. Sonra e, dakikası için şu düğmeye basıyoruz. Pişirme süresi zaten. Ben on beş dakikada bir deneyeceğim. Sonra da buraya basarak açıyoruz. Hadi bakalım on beş dakika sonra bakalım nasıl olacak. on beş dakika geçti. Şu an geri sayım başladı. Bakıyorum. Evet. yirmi beş saniye kaldı. Şimdi açacağız. Burada jelatinini de çıkartmamışım ama. <laughs> Evet. Dı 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 dım. Ya inanmıyorum. Aynı şeylerdeki gibi değil mi? Ben çok merak ediyorum. Şu an McDonald's'lardaki gibi bakacağım tadına.
Çok güzel.
Hmm, hmm. Aynı. Hmm, güzel. Süper. <laughs> Nisa alamadı. Ben tadına baktım arkadaşlar. Mükemmel olmuş. Bakar mısınız şunun? Tam e, aynı böyle McDonald's Burger King'deki gibi kızartmış. Bayıldım.
Canım.
Şimdi köfte deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine?
Arkadaşlar şimdi ben köfteleri hazırladım. Köfteleri dizeceğim. Çok büyük yaptım köfteleri ben. Bakalım. Bu bayağı, yani bu X X large modeli olduğu için bayağı köfte alıyor. Normal küçük köfteler gibi değil. Bakıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört. Yani demek ki normalde yirmi köfte çok rahat bir şekilde alır. Doğru, ben şuraları da şey yapmadım. Evet hadi bakalım. Şimdi sıra köftede. Ayarını yapalım. Elim kirli, Nisa sen yap. Evet. Şimdi et ayarına geçeceğim. Nerede bu saniye?
Anne kaç dakika koyayım?
iki yüz derecede on dakika kızım. on dakika pişir bakalım.
Tamam, ayarladım zaten.
Evet arkadaşlar, şu anda köftenin e, on dakikası doldu. Çok merak ediyorum köfteyi. Evet, öttü de. Görmüş olduğunuz gibi çıkartıyorum. Yok artık. Nar gibi kızarmış. Şimdi bu ben e, Philips alırken özellikle şeyi sordum. Yani en büyük özelliği biliyorsunuz. Arasında gerçekten bayağı bir fark var. Of, mükemmel. Hani şeyini sordum. Derecesinde bir problem var mı? Altı pişmiş olur mu? Üstü hani çevirmek gerekli mi? Çevirmek gerekli değil dediler. Gerçekten hiç çevirmeden pişirdik. Güzel. Muhteşem olmuş. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Harika.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizin de denememi istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve lütfen like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Videom şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben memnun kaldım. İlerleyen günlerde deneyimleri sizlerle tek tek paylaşacağım. Yorumlara sorularınızı iletebilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşça kalın.